Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Nisa ile birlikte ay ejderhası ve
Su kaplanı.
su kaplanını alacağız arkadaşlar. Ama ben bunların ikisini birlikte alacağım. Yani 220 elmas. Nisa ise sadece su kaplanını alacak arkadaşlar.
Su kaplanı. Çok zor bir şey.
Kaplanı alacak. Nisa benden daha çok elması var. Fakat
130.
Nisa'nın 135 elması gidecek arkadaşlar. Ama 330 elması var. Onu almak istiyor. Şimdi al.
Senin 225.
Evet, benim 225. Arkadaşlar bunu alınca 5 elmasım kalacak. <laughs> Acılar. Neyse arkadaşlar, bunu alacağız. Yine de değer. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Çok canlı bir şey duruyor.
İkili. Şu an bunların ikilisi toplam paralı, gerçek paralı olsa.
Daha pahalı ediyor ama 265 elmas ediyor.
Ben olarak bunu alacağım. <laughs>
Evet, Nisa su kaplanı kıyafetini alacak. Açıklamasına bu yılın muhafızına bir hediye yazıyor. Şimdi Nisa'yı bekleyeceğim. Nisa'nın girmesini arkadaşlar. Girdi ama şu an almaya çalışıyor. Ne yapıyorsun <laughs> bilmiyorum. Şimdi basıyoruz arkadaşlar. Nisa da basacak.
Hadi bakalım.
Şimdi bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Şimdi ne çıkacak, ne alaka? Şimdi basıyorum arkadaşlar. 3, 2,
3, 2, 1.
bastım.
Bastım.
<gasps> Çok güzel.
Çok güzel.
Sana ilk başta kedi şapkası mı çıktı? Bana çok güzel şeyler çıkıyor.
Evet. Aa, seninkiler çok güzel.
Aynalar sana çıkmadı değil mi? Yo, Nisa su kaplan çıktı.
Hayır, bana su kaplanı.
Bu arada çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunları giyeceğim.
Ben hemen giyeceğim.
Şimdi giyeyim arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar ya. Ben ilk başta
Su kaplanı çok güzel.
ben ay ejderhasını giyeceğim.
Bayıldım.
Sen de su kaplanını giyeceksin. Başka çünkü bir şey yok. Şimdi saçım güzel galiba. Şimdi üste basalım. Burada çok tatlı iş üstümüz.
Üst ateşli çok güzel.
Evet. Şimdi altımızı.
Ejderha ateşli ya.
<laughs> Şimdi evet.
Ondan kaynaklanmış.
Şimdi bu şapka da çok tatlışmış.
Evet.
Kulakları öyle çok tatlış arkadaşlar. Bunun şapkası yok. Kulaklığı var. Aa, kulaklarından ateş fışkırıyor. Bakın çok güzel.
Wow.
Eldiveni yok bunun.
Var.
Eldiveni yok. Su kaplanınkini var. Ayakkabımızı da giyelim. Çok güzeller arkadaşlar. Hepsi de birbirinden güzel. Gözlüğümüz var bir de.
Ayakkabısından bir şey çıkartıyor mu?
Vay. Hayır, ayakkabısından çıkarıyor mu bilmiyorum. Şimdi giydim.
Benimkinden çıkartmıyor.
Çantamızı da takıyoruz. Çok güzel. Ayakkabından ayak izi çıkarıyor onlar. Nisa daha arkadaşlar giyinmemiş.
Ha.
Şimdi ben bunu kaydetmedim. Kaydedeyim arkadaşlar. Şu doktorun yerine daha iyi olur. Şimdi o doktorun yerine yer değiştireceğim. Çok güzel arkadaşlar. Nisa da giyinmiş. Vay canına, çok güzel arkadaşlar. Kulaklarından bakın yerlere.
Aa, çıkıyor bak.
Evet. Bende de çıkıyor yerler. Değişik şeyler patlı.
Wow, kömür bir
Fotoğraf çekine.
<laughs> Geliyorum.
Nisa gel yanıma. Bir dur.
Dur geleyim.
Durmuyor. Ne yapıyorsun?
Bekle.
Oldu mu?
Hayır, ters duruyorsun. Ters duruyorsun. Şimdi gel yanıma.
Geliyorum.
Yanıma gelsene.
Bekle bir dakika.
Ne yapıyorsun orada?
Oy.
Ters duruyoruz arkadaşlar. Gel yanıma. Gelsene.
Bir dakika.
Arkadaşlar ne oluyor? Gel yanıma. Ters bakıyorsun.
Oldu mu şimdi?
Hayır.
Heh, bekle.
Gel yanıma. Diğer tarafıma.
Geliyorum.
Heh, tamam. Gel.
Oldu mu?
Bu tarafa da. Ve çok tatlış bir kare ortaya çıktı arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir kare çıktı ortaya. Değil mi?
Acaba? <gasps> Aa, yeni gelmiş.
Emojiler neden bu kadar pahalı? 500.
500 mü?
500 çok pahalı bir emoji için.
Bir emoji yani bir tane etiket.
Yani neyse paylaşalım. Ne oluyor ya?
En azından 20 TL olsa güzel olur.
Arkadaşlar oyundan attı beni. Şimdi girip çıkıyor. Çıkıp gireceğim.
Çıkıp geliyor.
Arkadaşlar çıkıp girdim. Şimdi ben su kaplanı yapacağım. Nisa da giyindi arkadaşlar. Şimdi onu yapalım. Bir de ona bakalım o nasılmış. Altımızı da giyen çok güzel bu arada.
Ondan da böyle sular fışkırıyor, çok güzel ayağında.
Su fışkırıyor. Evet. Şapkamızı taktık. Şimdi gözlüğümü çıkaracağım. Öncelikle eldivenimi takayım. Şimdi ayakkabımı da giyeceğim. Çok tatlı çantamızı da takacağız. Gözlük yok. Buna çıkaralım. Çanta var bir de. Maske yok. Çantamızı takalım. Çok tatlış.
Çantadan da böyle minik baloncuklar çıkıyor.
Evet arkadaşlar, baloncuklar çıkıyor. Ama çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim ben bu seti.
Ben de.
Favorim bu mu? Senin bu mu yoksa benim diğeri mi?
Bence su kaplanı. <laughs>
<laughs> Evet. Benim de su kaplanı oldu. İkisine de eşit puan vereceğim.
Bence öyle göstermiyor. Ejderha.
Evet, ejderhayı daha çok beğendim.
Bence.
Şimdi arkadaşlar Nisa'yı bekliyorum ben. Nisa da geldi arkadaşlar. Şimdi videoyu bitirmek zorundayız arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün Nisa ile birlikte, Nisa su kaplanı aldı. Ben de su kaplanıyla ejderhasını aldım arkadaşlar. Çok güzel bir set. İnşallah size de bir gün nasip olur böyle setler almak. İnşallah olur diyorum. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Geldik.
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı çok seviyoruz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.